Yapay zeka ve bunun ekonomide, toplumsal hayatta yarattığı ve yaratacağı yenilikler, bunlar kuşkusuz dünyada çok sert hesaplaşmaların hem konusu olacak hem de sonucunu belirleyecek. Şimdi buradaki sorun şu: bütün bunlardan doğrudan etkilenen milyarlarca yoksul emekçi şu anda devre dışı bırakılmış durumda. Onların sözü yok. Bir kere işte yapay zekanın işçi sınıfına ihtiyacı ortadan kaldıracağı falan gibi şeyler palavra. Yok, yok böyle bir şey. İnsanlık o noktaya gelemeyecek. Yani kapitalizm o noktaya gelemez zaten. Bu ayrı bir mesele ama doğrudan etkileneceğiz. Neyle etkileniyoruz? Savaşlarla etkileniyoruz. Neyle etkileniyoruz? Yaygın işten çıkarmalarla etkileniyoruz. Neyle etkileniyoruz? Ücretlerin iyice baskılanmasıyla. Sürekli olumsuz sonuçlar. Peki bunun siyasal çıktısı ne oluyor? İşçiler, yoksullar, işsizler, milyarlarca yoksul kendileriyle hiç alakası olmayan aktörler arasında tercihler yapmaya çalışıyor. Milyarlarca kişiye nasıl bir çıkış yolu gösterildiğine dair bir şey yok. Bambaşka bir adalet mi sunuluyor? Bir özgürlük alanı mı sunuluyor? Sömürüyü ortadan kaldırmaya dönük bir şey mi sunuluyor? Bir şey yok ortada. Yani o milyarlarca insana sunulan bir alternatif yok ve biz kendi dışımızdaki bir takım güçler, bunlar içerisinde tercihlere zorlanıyoruz. Ve temel mesele hiçbir şekilde gündeme gelmiyor. Aynı şey Türkiye içinde de. Kötünün iyisi diye diye insanlık bu hale geldi. Kötünün iyisi olmaz. Kötünün iyisi kötüdür. Yani çok çok net bir şey bu. Kötünün iyisi diye diye daha kötüsüne doğru gidersiniz. Dolayısıyla işte gördük, kötünün iyisiyle 20 küsür yıldır AKP'den kurtulamadılar. Hala önümüze aynı şeyi çıkartıyorlar. Biz TKP olarak hem dünya ölçeğindeki projemizle ama asli olarak Türkiye'de bizim görevimiz. Çok sert hesaplaşacağız. Altını çiziyorum, bizim de vaktimiz yok. Yani Türkiye'de karşımıza gelip ama şimdi işte Erdoğan'a karşı güçlerimizi birleştirelim diyen herkesi sahtekarlıkla suçlayacağız. Çünkü halkımızın, yurttaşlarımızın bu bıkkınlığı, sıkışmışlığı, korkusu, çaresizliğini istismar ediyorlar.